Sultan Alparslan ve Sultan Melikşah dönemine kitabım Nizam-ı Alem Büyük Selçuklu'dan detaylıca ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Amîdülmülk Kündirî Nişabur'un Turaysis bölgesindeki Kündür köyünde doğdu. Bazı kaynaklarda adı Muhammed bin Mansur olarak kaydedilmektedir. Şeybanilerin Beni Cerrah koluna mensup olan ailesi Herat'a yerleşmişti. Babası Kündür köyünün ileri gelenlerindendi. Tahsilini Nişabur'da tamamlayan Kündirî, şair Barazi ile birlikte Muvaffak Hibetullah bin Muhammed'in derslerine devam etti. Fıkıhla meşgul oldu, Arapça ve Farsçayı öğrendi. Sultan Tuğrul Bey Nişabur'u fethedince Muvaffak Hibetullah bin Muhammed'e fasıh, Arapça ve Farsça bilen birini katip görevlendirmek istediğini söyledi. O da Kündiri'yi tavsiye etti. Başlangıçta saraydaki kapıcı ve haciplerin teftişi ve istihbarat işleriyle ilgili bir göreve getirilen Kündirî, bu görevden hoşlanmayınca Harizm'in idaresine memur edildi. Harizm'de bulunduğu sırada Tuğrul Bey onu muhtemelen Harizmşah ailesinden bir hanımı kendisine istemesi için görevlendirdi. Fakat Kündirî bu hanımla kendisi evlendi ve ardından Tuğrul Bey'e isyan etti. Ancak sığındığı kalede ele geçirilerek sultanın ordugahına götürüldü ve onun emriyle hadım edildi. Diğer bir rivayette ise onun Tuğrul Bey'den korkup evlenecek durumda olmadığını ispat için kendini hadım ettirdiği kaydedilir. Tuğrul Bey Kündiri'yi hadım ettirerek cezalandırmakla beraber ehliyet ve liyakatinden dolayı onu görevde bıraktı ve muhtemelen emir-i şikar tayin etti. Kündirî bir dönem Divan-ı Resail'de katip olarak çalıştı. Ebu Muhammed Hasan et-Dihistanlı veya Ömerek Erbati'den sonra vezir tayin edildi. Kündirî Hamedan'da İbrahim Yınal tarafından kuşatılan Tuğrul Bey'e yardıma gitmedi. Mağlup olduğuna dair haberler üzerine Sultan'ın üvey oğlu Enuşirvan'ı Selçuklu tahtına çıkarmaya çalıştı. Oğuzların tepkisi üzerine Ahvaz'a kaçıp Bengir'e sığındı. Daha sonra affedilerek Tuğrul Bey'in yanına döndü ve Kutalmış'ın isyanını bastırmakla görevlendirildi. Tuğrul Bey'in ölüm haberi üzerine başşehir Rey'e döndü ve onun vasiyetine uyarak Çağrı Bey'in oğlu Süleyman'ı tahta çıkardı. Fakat Kutalmış'ın büyük bir tehlike teşkil edeceğini anlayıp Alparslan'ı sultan ilan etti. Alparslan tahta çıkınca Kündiri'ye vezirlik görevini sürdürmesini söyledi. Ancak nüfus ve kudretini Kündirî ile paylaşmak istemeyen Nizamülmülk bazı emirlerle işbirliği yaparak Süleyman'ın kendisine önce sultan ilan edilmesinden dolayı Kündiri'ye kırgın olan Alparslan'ı onu öldürmesi hususunda ikna etti. Bunun üzerine Alparslan Kündiri'yi tevkif ve mallarını müsaade ettirip Merveruz'a gönderdi ve orada hapsetti. Kündirî bir yıl hapiste yattıktan sonra sultanın görevlendirdiği iki gulam tarafından öldürüldü. Cenazesi Kündür köyüne götürülerek orada defnedildi. Tuğrul Bey zamanında Selçuklularla Abbasiler arasındaki münasebetlerin geliştirilmesinde Kündiri'nin büyük katkıları olmuştur. Tuğrul Bey'in Bağdat'a ilk girişinde kendisine refakat eden Kündirî, Halife Kaim bi Emrullah'ın kızı Seyyide Hatun'la Tuğrul Bey'in evlenmesi konusunda önemli rol oynamış, tehdit dahil çeşitli yollara başvurarak halifeyi ikna etmeyi başarmıştır. Tebriz dışında kıyılan nikahta Tuğrul Bey'in vekili sıfatıyla hazır bulunmuştur.
Tuğrul Bey'in daha önce dört vezir değiştirdiği halde ölümüne kadar sekiz küsür yıl Kündirî ile çalışması ve kendisine çok geniş yetkiler vermesi onun devlet idaresinde ne derece yetenekli olduğunu göstermektedir.